Dyatlov Geçidi vakası. bin dokuz yüz elli dokuz kışında Ural Dağları'nın karla kaplı zirvelerine doğru dokuz Sovyet dağcı son yolculuklarına çıkmak üzere yola çıktı. Hepsi deneyimliydi. Zorlu şartlara karşı hazırlıklıydılar. Ama birkaç hafta sonra hiçbiri geri dönmedi. Arama ekipleri dağcıların kampını bulduklarında karşılaştıkları manzara tüyler ürperticiydi. Çadır içeriden yırtılmış, dağcılar karın ortasında çıplak ayakla kaçmıştı. Soğuk hava ve zor koşullara rağmen neden bu şekilde kaçtıkları anlaşılmıyordu. Cesetleri kamp alanından yüzlerce metre ötede karın altında bulundu. Ancak asıl korkutucu olan cesetlerdeki tuhaf yaralardı. Bazı dağcıların kaburgaları ve kafatasları kırılmıştı ama dışarıdan hiçbir darbe izi yoktu. Sanki vücutlarına içeriden bir kuvvet uygulanmış gibiydi. Bir kadın dağcının dili kopmuştu ve bazı cesetlerde yüksek derecede radyasyon izleri tespit edilmişti. Ne yaşanmıştı? Aralarında bir panik mi çıkmıştı? Yoksa bilinmeyen bir güç mü devreye girmişti? Askeri testler mi? Paranormal bir olay mı? Uzaylılar mı? Hiçbir açıklama tam olarak uymuyordu. Olayı araştıran Sovyet yetkililer bile bilinmeyen zorlayıcı bir güç ifadesiyle durumu kapattı. Dyatlov Geçidi vakası yıllardır çözülmemiş bir gizem olarak kaldı. Hangi güç bu deneyimli dağcıları böylesine bir dehşete sürükledi? Bunu kimse bilmiyor ama bu hikaye soğuk Ural Dağları'nda çözülmemiş bir sır olarak duruyor, hala dünya çapında merak konusu olmaya devam ediyor.